Herkese merhaba. Bugün sizlerle Zepeto'nun eğlenceli ve renkli dünyasının ardında gizlenen karanlık gerçekleri konuşacağız. Evet, yanlış duymadınız. Herkesin keyifle kullandığı, avatarlar yaptığı, dans ettiği, selfie çektiği bu platformda bazı şeyler hiç de göründüğü kadar masum değil. Bu sadece bir oyun mu, yoksa çok daha fazlası mı? Hazırsanız Zepeto'nun bilinmeyen yüzüne birlikte bakıyoruz. İlk başta Zepeto'ya girdiğinizde her şey normal görünür. Renkli kıyafetler, güzel odalar, yaratıcı karakterler ama geceleri, özellikle de saat sıfır üç sıfır civarında, işte o zaman bazı şeyler değişmeye başlar. Kullanıcıların büyük bir kısmı bu saatlerde tuhaflıklar yaşadığını söylüyor. Örneğin, bir kullanıcı sabah kalktığında profilindeki bazı avatarların pozunun değiştiğini fark etmiş. Oysaki gece o avatarlarla hiç oynamamıştı. Başta bunun basit bir hata olduğunu düşünmüş ama aynı şey üç gece üst üste tekrar edince işin rengi değişmiş. Avatar kendi kendine hareket ediyor, yüz ifadeleri değişiyor, bazı fotoğraflar siliniyor ve yerine daha önce hiç çekmediği ürkütücü görüntüler geliyor. Gözleri bembeyaz olmuş bir avatarın boş boş kameraya bakışı, hiç kimse bunu açıklayamıyor. Dahası var. Bazı kullanıcılar gece sessizce odalarına birilerinin girdiğini söylüyor. Hiçbir şey yazmayan, sadece bakan, isimleri saçma harf ve sembollerden oluşan hesaplar, takibe alıyorlar, sonra odanıza geliyorlar. Ne yazıyorlar, ne de ses çıkarıyorlar. Ama oradalar. Avatarınızın yanında sessizce duruyorlar, bakıyorlar, takip ediyorlar. Birçok kullanıcı bu hesapları engellemeye çalışmış ama bazıları engelle butonuna tıkladığında oyunun donduğunu, telefonun kendiliğinden kapandığını söylüyor. Kimi zaman bu gizemli hesaplar gece boyu sizinle birlikte kalıyor. Sabaha karşı bir anda kayboluyorlar ve işin en ilginç kısmı ne biliyor musunuz? Ertesi gün o hesaplara dair hiçbir iz bulamıyorsunuz. Profil silinmiş, kullanıcı adı yok olmuş, mesaj kutusu temizlenmiş, sanki hiç var olmamışlar.
Bazı oyuncular ise daha da ileri gidiyor. Zepeto'daki bazı haritaların lanetli olduğunu iddia ediyorlar. Özellikle kullanıcıların sıklıkla gizli olarak adlandırdığı odalar. Bu odalar genellikle herkesin erişemeyeceği şekilde kilitli oluyor. Ama bir şekilde linkle ya da özel bir kullanıcı aracılığıyla girilebiliyor. Ve o odalarda zaman kavramı bozuluyor.
Ding dong, I know you can hear me. Open up the door.
Kimi kullanıcılar beş dakika geçirdiğini sanırken saatler geçmiş oluyor. Kimileri avatarlarının kendi kendine hareket ettiğini, hatta odada aniden beliren siyah bir gölgenin yaklaştığını gördüğünü söylüyor. Korkup çıkanlar olmuş ama bazıları odadan çıkamamış bile. Uygulama donmuş, cihaz kilitlenmiş. O anlarda çığlık sesleri duyanlar bile var. Ve dahası. Bazı oyuncular Zepeto'nun kamera özelliğiyle avatarlarını çekerken, arka planda kendi odalarında olmayan nesneler ya da silüetler gördüklerini söylüyor. Duvarın önünde duran bir gölge, cama yansıyan yabancı bir yüz ya da bir anda kararan ekran ve beliren kırmızı gözler, bu görüntüler sosyal medyada paylaşıldıktan sonra hızla siliniyor. Hatta bazı kullanıcılar hesaplarının bu nedenle banlandığını söylüyor. Kimse bu olayları açıklayamıyor. Ama ortak nokta şu. Bu olayların hepsi gece saatlerinde, özellikle de sıfır üç sıfır sularında meydana geliyor. Ve çoğu kullanıcı bu saatten sonra uygulamayı kullanmaktan korkar hale gelmiş durumda. Bazı teoriler Zepeto'nun sadece bir oyun olmadığını, bazı kullanıcı hareketlerinin izlendiğini, hatta cihazlarımızın mikrofon ve kameralarının zaman zaman habersiz aktif hale geldiğini söylüyor. Elbette ki bunlar resmi olarak kanıtlanmış değil. Ama çok fazla kişi aynı şeyleri yaşamışsa hiçbiri yalan söylüyor olamaz, değil mi? Peki sen ne düşünüyorsun? ZEPETO gerçekten sadece masum bir oyun mu? Yoksa karanlık bir şeylerin perdelenmiş yüzü mü? Belki de bir sonraki gece o gizemli hesap senin odana uğrayacaktır. Uyumadan önce Zepeto'ya son bir kez girmeyi düşünüyorsan iyi düşün. Çünkü bazı kapılar bir kez açıldığında bir daha kapanmaz.